Taking you just like the way I wine you, how I wine you, way I wine you, how I wine you, way I wine you.
Evet, minderler geldi. Ay çok güzel renkleri. Evet evet, ben bunların üstüne çok güzel yatayım. Geçin bakalım şöyle. Tip tip olmasın çok. Birinize siz, birinize de annenle ben otururuz. Çok güzel olacak, çok. Ay kimin aklına geldi bu açık hava sineması fikri? Tabii ki de benim. Canım babam. Annem nerede sahi? Gelir birazdan, içecekleri falan getiriyordu. Ne izleyeceğiz peki, karar verdik mi? Karar veririz ama ilk önce kamerayı alsan iyi olacak. Sahi böyle bir gece yapıyoruz ve ben video çekmiyorum mu? Hayatta olmaz. Tabii ki de kamerayı almam gerekiyor. Hemen video başlatmalıyım. Hemen hemen hemen. Selam. Bunlar ne? Ay çok güzel bunlar. Ay çok güzel bir gece olacak. Lezzetli görünüyorlar değil mi? Evet evet, mısır, dondurma, içecekler, bir sürü abur cubur. Yani çok güzel olacak. Ben de kamera almaya gidiyordum. İyi peki sen yukarıdan kamerayı al gel, ben de bunları yerleştireyim. Tamam. Hepinize selam canlarım. Bugün çok çok eğlenceli bir aktivite yapacağız. Bahçemize projektör kurduk kocaman böyle. Ve babam buradan bize film açacak. Biz de kocaman ekrandan izleyeceğiz. Ay çok güzel hazırlık yapmamışım mı? Ne istiyorsunuz bakayım içecek? Söyleyin. O kadar çeşit var mı? Şaka yapıyorum şaka. Durun alın bakalım şunları. Size koydum. Sağ ol anneciğim. Burada annem böyle bir sürü yiyecek getirmiş. Babam bu minderleri bize ayarladı. Benim işim minder ayarlamak falan. Evet babamın işi falan <laughs> diyormuşum. Neyse uzatmayalım. Kocaman ekranda film izleyeceğiz. Yani açık hava sineması gibi oldu. Eskiden böyle internet çekmeyen köylerde, hani internet olmayan yerlerde, ne diyorum ben ya? Eskiden zaten internet yokmuş. Neyse konu bu değil. Eskiden böyle köylere bilmem nelere açık hava sinemaları gelirmiş. Yeşilçam dizilerini buradan açık hava sinemasından izlerlermiş projektörle. Biz de böyle nostaljik bir şey yapalım dedik. Hem de böyle eğlenceli bir gece olur diye düşündük. Ama daha sorun şu ki daha filmi ayarlamadık. Ben ayarladım onu da, merak etmeyin.
Ama hava kararmadan açamam. Neden? Evet baba, neden? Kızım sen hadi kardeşin neyse de sen niye bu soruyu soruyorsun ya? Çok gereksiz bir soru. Hani güneş var ya, ışık var ya, biz nasıl göreceğiz buradaki filmi yansıyan? Ha, ondan. Ya çocuklara bir gizem yaratıyordum ya. Üf. Açıklayınca büyüsü gitti. Allah Allah, ne gizemi, ben anlamıyorum sizi. Boş ver yani, anlama. Cips istiyor mu? Valla film açılmadan bu gidişte tüm yiyecekleri, abur cuburları bitireceksiniz ona göre. İdareli gidin. Denize girmeye ne dersiniz? Akşam hava kararına kadar. Olabilir ama mayam yok. Benim de yok. Ben hazırlıklı geldim. Ama mayolarla falan birazdan akşam olacak ya. Biz üşürüz bence, burada otururuz biz. Evet zaten birazdan hava kararacak. Tamam o zaman ben giriyorum. Arkadaşlar şu an gün batışını izliyorsunuz. Gerçekten çok çok güzel gözüküyor güneş. Hayatım gel bak, film izleyeceğiz. Başlıyor yani, kaçırma. Ay tamam tamam, birazdan geliyorum. Denizden çıkamayan çocuklara dönmüşsün. İnsan içindeki çocuğu öldürmemeli şekerim. Ay şekerim mi oluyorum ben senin? Tabii ki de hayatım. Geliyorum geliyorum. Ahem, ahem. Film ne zaman başlayacak babacığım? Kızım ne yaptın öyle, dondurmayı tekte gömdün? Yok dondurmayı teklemiş de, yok tatlıymış da, bilmem neymiş de. Ya filmi izleyelim, açın. Peki peki açıyorum, siz yerinize geçin. Ay çok heyecanlıyım, şimdi başlayacak. Nom nom nom, tekte yedim dondurmamı ben. Seninki karpuzlu muydu? Benimki limonlu. Evet karpuzluydu, az önce bitirdim. Evet sizin için çok çok özel bir film seçtim. Böyle nostaljik bir gece için nostaljik bir film seçilmeli zaten. Hemen diski takıyorum. Çok beğeneceğinize eminim. Aa, Hababam sınıfı. Sanki bunu geçen gün izlemiştik. Bir daha izlemek çok sıkıcı. Oğlum bazı filmler vardır. 10 kere de izlesen, 1000 kere de izlesen bıkmazsın. Hababam sınıfı da öyle. Dördüncüye izlesen dördüncüye aynı şeylere gülersin mesela. Yani sıkılacağını pek zannetmiyorum. Zaten biz de kaçıncı izleyişimiz. İzlerken bizden daha çok güleceğine eminim Temmuz. İyi o zaman eğlenceli olacak. Abur cuburları da alalım. Şöyle keyif gibi keyif.
Ben ne kül yutmaza benzerim, ne akile ne de kel Mahmud'a.
Sen. Kalk ayağa.
Ben.
Yavrucuğum, kimdir bu Balkan devletleri?
Kim midir? Vallahi bu konuda çeşitli söylentiler vardır. Aslında kim oldukları belli değildir.
Ne diyor bu hocam?
Pek belli değilmiş.
Belli olmayan ne?
Balkan devletleri canım. Bu devletler gayet geniş olup...
Kaç tanedir?
Oo, çok kalabalıktır. 30-40 tane kadar vardır.
Hocam 30-40 diyor.
Olur mu efendim, ben söyledim 100-150 tanedir diye.
Bazen 200'e kadar çıktığı görülmüştür.
Ne anlatıyor bu?
Vallahi gayet iyi anlatıyor. Aferin Şaban.
Savaşa gel, savaşa!
Hayrola, savaş mı çıktı?
Allah korusun, hemen gidip ekmek alayım.
Oğlum, Balkan Savaşı, Balkan!
Ha, Balkan Savaşı. Bu çok müthiş bir savaştı. Ortalığı kan götürüyordu. Yaralılar inim inim inliyorlardı.
Ah zavallılar, bari biri çıksa da şunları hastaneye götürse.
Bırakın hastaneyi, savaşa devam!
Hastaneyi bırakıp savaşa devam ettiler. Çocuklar ortalıkta perişan baba baba diye bağırıyorlardı.
Vay yavrum.
Birden atlılar çocukların üzerine dört nala gelmeye başladılar.
Çekin, çekin çocukları aradan!
Çekemiyorum, atlılar geliyor.
Kim koydu o çocukları savaşa?
Vallahi ben koymadım ya.
Ben size demedim mi çocukları savaşa sokmayın diye? Bakın şunlara Mahmut Paşa, yani Paşa Mahmut, Hoca Paşa, Paşam, Paşam! Bu Balkan Savaşı'nda çocuklar, paşalar birbirine çok karıştı, Mahmut Paşa! Mahmut! Ay eyvah!